Maden Fatih Mehmet İlkokulu ve Asım Sürücü Ortaokulu Oyuncak Kumbaram projesi kapsamında biriktirdikleri oyuncakları Arıcak Ormanpınarı ve Arıcak İlkokulu öğrencilerine ulaştırdı.
Maden Fatih Mehmet İlkokulu ve Asım Sürücü Ortaokulu yürekleri ısıtan anlamlı bir çalışmaya imza attı. Oyuncak Kumbaram projesi kapsamında okul müdürü, müdür yardımcısı ve öğrenciler sevgiyle biriktirdikleri oyuncakları Arıcak Ormanpınarı ve Arıcak İlkokulu öğrencilerine ulaştırdı. Minik ellerden çıkan oyuncaklar yine minik yüreklere umut ve mutluluk taşıdı. Etkinlik paylaşmanın, dayanışmanın ve sevginin en güzel örneklerinden biri oldu. Bu anlamlı proje sayesinde öğrenciler sadece oyuncak değil, dostluk, kardeşlik ve sevgi de paylaştı. Oyuncak Kumbaram projesi çocuk kalplerini birbirine bağlayan sevgi dolu bir köprü oldu.
Zaten dökelim neler varmış bakalım. Harika ya.
Hadi.